Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi yirmi altı Mayıs haftası kahve falları yapacağım Koç Burcu. Evet arkadaşlar, buradan devam, bu kanaldan devam edeceğim. Haberiniz olsun. Evet, kanalımda bir aksilik oldu. Bakalım ne zaman düzelecek. Bu yüzden bu kanalda devam edeceğim arkadaşlar. Bundan sonra buraya benimle birlikte olmak, benim videolarımı izlemek istiyorsanız bu tarafa doğru gelin arkadaşlar. Bu kanala şimdi üye olmanızı, ondan sonra kanalımı abone olup ondan sonra zil sesini açarsanız yine videolardan ilk sizin haberiniz olur. Ayrıca sevdiklerinize de paylaşıp bu kanalda olduğumu söyleyebilirsiniz. Beğenip ve yorum atmayı da lütfen unutmayın. Tekrardan sorularınıza varsa yorum kısmında yazarsınız. Ben oradan cevap vereceğim. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Tekrardan bu kanalımı paylaşabilirsiniz sevdiklerinizle kanalınızda ve tekrar arkadaşların da haberi olarak bu kanalda devam edeceğim söyleyebilirim. Ama ne zamana kadar veya sürekli bu kanalda olabilir de söyleyebilirim buradan arkadaşlar. Şimdilik belli değil. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Çok güzel iki tane haber alacaksın. Bu haber biraz senin gönlünü ferahlatacak diyor. Burada yolların bu dönemde açık. Uzun yollar yapabilirsin söyleyebilirim. Hanende yavaş yavaş bulutlar siyah, bulutlar gri doğru açılmaya doğru döndü. İçine doğru akıttığın, aslında içine attığın, söyleme, söylemek istemediğin veya anlatmak istemediğin bir şeyler var. Bu dönemde sürekli içine akıyor diyebilirim ya da bir gözyaşı yaptığın söyleniyor. Evet, burada baktığımda uzayan bir durumların var. Ya uzak uzun yolculuklar yaptın ya da uzayan bir işin durumun var ve bu konu seni artık ne olacak, nasıl olacak gerçekten çok üzülüyorsun. Bir kişiyle belki bu konuyu dertleşebilirsin. Ne yapabilirim, ne yapmam gerek diye konusunda fikir alma gibi bir durum olabilir. Burada bir leyleğin gagası çıkmış arkadaşlar. Ha, burada leyleğin gagası da gerçekten böyle büyük bir haberin sizin haneye geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Hayatında bir, bir, bir süredir, süre gelen bir süredir e, belki hayatında bir değişiklik e, döneminden geçtin. Bir şeyler, eski bir dönem yıkıldı, yeni bir döneme doğru evrildin. E, ama umutlarını e, hiç bırakmadın, umutlarını e, bu dönem, bu süreci umutlarını kaybetmeden bu süreci nasıl atlatırım, ne yaparım, hep bir umut içinde yeşerttin. Evet e, ve hep böyle pozitif kaldın. Belki üç kişiyle ilgisi var bu durumun ya da üç kişiyle anlattın ya da üç kişi senin için ya da burada baktığımda bir ekip çalışmasıyla bu durumu atlatmaya çalıştın.
Ee, ya da ne bileyim burada anlaşmamadığın bir konu olabilir. Evet, bu durumu bu şekilde atlatmaya çalıştın. Evet, içini hep ferah tuttun. Hep pozitifte kaldın söyleyebilirim. Yani sevgide kaldın. Ama belki e, üzüldün, yeri gelip belki ne olacağını bilmedin e, ama burada bir konu hakkında böyle e, içine kapandığın gibi, yani oturuyorsun, düşünüyorsun, öyle düşünüyorsun, böyle düşünüyorsun. Olmuyor. Ağaçların yaprakları, dalları aşağı doğru e, bakıyor. Yani böyle tam böyle e, kendini göstermiyor. Burada bir şeyi kapattığını gösteriyor. Artık hani umudunu mu yitirdin? Yoksa hani ben bu kadar pozitif kaldım, bu kadar mücadele ettim. Burada bir umudunu mu yitirdim bilmiyorum. Böyle ya da hani küser ya böyle artık solar ya, e, susuz kalır, solamaya başlar. Yapraklar, o dallar, e, açılan, ferah olan şeyler artık ne olur yavaş yavaş porsur. Yani sen de burada umudunu yitirmiş gibi oturuyorsun. Artık hani ben bu kadar çabaladım, umut ettim. Mücadelemi bırakmadım. Bakın ağacın dalları. Yani e, ağaç ne kadar da sağlık, bereket de olsa, insanlar hep böyle dallarında ol, olmuş da olsa ama sen burada sanki e, umudunu yitirmiş gibi bir durumdasın. Ama burada diyor ki sen belki de bu umudunu yitirdiğin zaman işte yeni bir başlangıçlar hayatına, o hayatında olacak. Bu yeni bir başlangıç senin için sağlam, köklü, iyi bir başlangıç olacak. Nedir bu başlangıç? Gerçekten hem senin bedenine, fiziğine, hem burada gayretlerinin, alı, gayretlerini görebileceğin, alabileceğin bir yeni bir başlangıç olacak. Öyle bir adım atacaksın ki diyor. Yani öyle bir adım atacaksın ki evet ben adım atacağım diyeceksin burada. Bir adım atacağım burada. Belki bu adım atman farklı, hayatına farklı şeyleri katman belki insanlar tarafından daha farklı tanınmana vesile olacak ya da insanlardan beklediğin ilgi, sevgiyi göremeyebilirsin. Arkadaşım burada her ikisi de olabilir ama ben burada buradaki insanlardan görebileceğini düşünüyorum. Maneviyatını daha çok önemseyeceksin. İç dünyanla dış dünyanı dengeleyeceksin. Nerede ne yaptım ben, nerede ne yapmam gerektiğini e, bileceksin. Biraz kendini belki güven sorunu yaşayacaksın. Kendini biraz içeri doğru e, kapatabilirsin, yalnız kalabilirsin. Yalnız başına düşünmek için kendine zaman ayırmaya çalışabilirsin. E, daha böyle ne yapabilirim? Ama burada bakın yukarı doğru e, bir yukarı doğru çıkış, yukarı doğru e, ilerleme gözüküyor söyleyebilirim. Yine uzun uzun yolların gözüküyor bu süreçte. Haneye gelecek misafirlerin olacak. İçini ferah yine tutmaya sen devam et diyor burada.
Evet, bir kişi böyle e, çocukların olabilir, kolunu öyle bir uzatıyorsun ki koruma altına alıyorsun. İki kişiyi koruma altına alıyorsun burada. Özellikle diyor ki sana, evet sen bu günlerde koruma altına bunları alırken biraz daha para paran da e, daha tutumlu olmaya çalışacaksın. E, paranın e, e, tutmaya çalışacaksın. E, ondan sonra e, parayla ilgili konularını özellikle e, huzuru masraf etmemeye çalışacağın bir süreç seni bekliyor. Çünkü önünü daha ferah görebilmen için, ne olacağını bilebilmen için biraz daha e, mücadele, elini kolunu uzatıp uzatıyorsun, ne yapacağım diye biraz daha mücadele seni bekliyor. Evet, burada diyor ki sevgiyle, evet bir gözyaşın var. Sevgiden dolayı bir gözyaşı yapabilirsin, duygulanabilirsin ya da sevdiğin bir insandan e, alacağın güzel bir haber de seni duygulandırabilir ya da burada temiz gözüküyor ama e, bu durum artık her neyse biraz duygulanıp gözyaşı dökeceğini gösteriyor. Burada anahtar çıkmış, bu iyi anahtar, hatta çok temiz bir şekilde çıkmış. Bu anahtar da arkadaşlar çözüm bulma e, evresindesin. E, belki de burada iki yol ayrımı, ikisi de temiz oturuyorsun. Bu yol mu, bu yol mu? Düşündüğün bir süreç seni bekliyor. İkilemde kalabilirsin. Hangi yolu seçmekte zorlanabilirsin. Benim için hangisi hayırlı? Bu tarafa mı, bu yola mı gideyim? Bunu mu yapayım? Veya bu seçeneğimi, bu kişiyi mi? Her neyse hayatında bu dönemde biraz ikilemde kalacaksın. Yine burada baktığımda seçim yapmak zorunda kalabilirsin bu süreçte. Evet, burada diyor ki lütfen yardım almaktan çekinme. Yardım al, birilerine, güvendiğiniz kişilere sor diyor senin için. Beklediğin bir insan varsa da sana doğru gelmek isteyeceğini gözüküyor arkadaşlar. Sana gelmek istiyor, sana yardımcı olmak istiyor. E, bu süreçte söyleyebilirim. Evet, aşkla ilgili konuların gündemde olursa yakın zamanda bir kutlama, bu üçlü günlere bakabilirsiniz. Özellikle çok fazla E harfi ve üç harfi çok çıktı. Üçlü günlere, haftanın üçü olabilir, ayın üçü olabilir, ona yirmi üçü olabilir, üçüncü, saat üç olabilir. Böyle bir günde çok güzel bir anahtarın var. Yani bir çözüm bulacaksın. Hayatınla ilgili bir çözüm bulacaksın. Bir değişiklik gözüküyor hayatında. Merkezinde, yani öyle böyle değil, öyle böyle değil. Kökten bir değişiklik gözüküyor hayatında. Bakın gözlere arkadaşlar.
İki tane gözler, iki tane göz önündesiniz ya da sizi takip ediyorlar birileri veya birisi. Ee, sizi düşünen birileri olabilir. İşte veya ne yapacak diye olabilir. Sizi çok güzel bir kapın açılacak. Burada bir deve kuşu çıktı arkadaşlar diyebilirim. Ee, üstü de dolu. Maddi bakımdan evet, hiç beklemediğin anda belki de bakın biri e, burada arkanı döndüğün veya da hiç ummadığın bir insandan destek görebilirsin diyor burada. E, parasal konuda özellikle ve büyük bir kuşun, büyük bir haberin ve açılmaların olduğu bir süreç gözüküyor. Hani içinde sıkıntın varsa, e, ondan sonra evle ilgili sorunların varsa, ne olacağını bilmediğin durumların varsa, bakın her iki tarafta arkalı önlü açık gözüküyor. Göze nazara biraz dikkat et. Göze nazar çok değdiğini gösteriyor. Ee, özellikle buna dikkat edebilirsin bu süreçte. Bakalım bir kart da seçelim. Rumi'den seçmek istedim bu hafta. Bakalım Koç burçlarına Rumi ne söyleyecek? İmparator, senin kartın çıktı. Kendi kartın. Kendi burcunda kendi kartın. Hatta buradan çekecektim. İçimden, içinden çekti geldi. Ben de çektim. Biraz da korktum yani çekerken. Ee, çok sevindim. Çok mutlu oldum. Ee, ondan sonra İmparator burada biraz e, liderdir. Ondan sonra yükselmedir. Bir konuma, e, bir e, konuma gelmektir. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Yani yükseleceksin. Onun başındaki onun başındaki taç gibi ol. Yani bilgi sahibi olacaksın. Sözün geçecek, sözün dinlenecek. Ya da babadan baba olabilir, babayı da söyler. Ee, yine patronu söyler, eşi söyler. Bir erkekten alacağım bir yardımı, desteği de söyleyir, söylediğini söyleyebilirim buradan. Arkadaşlar sen de burada imparatorun başındaki taç gibi ol. Yani söylediğin sözlere, verdiğin sözlere, eylemlerine, yaptıklarına dikkat et der burada. Ve ayrıyeten bu dönemde söylediğin sözler çok önemli olacak, çok anlamlı olacak. Lider bir konuma geçebilirsin, yükselebilirsin.
Ayrıyeten dedim ya, hayatında büyük bir değişiklikle mücadele ediyorsun. E, artık e, evrildiğini, e, olgunlaştığını, e, her konuda donanımlı olduğunu söyleyebilirim. Kendine güven dedi burada. E, İmparator daha ne olsun, bütün oradaki prenslerin, bilmem efendim, şövalyelerin, e, kralların en şeyi, yükseği, ayrıyeten büyük arkana kartlarından ve kendi Koç burcunun kartı. Bu seninle çıkmışsa ya böyle bir insanın büyük bir desteğini göreceksin. İşi, gücü, mevkisi, her konumu yüksek, donanımlı bir insanın desteğini göreceksin. Ya da burada böyle bir e, kişiyle tanışabilirsin, e, evlenebilirsin, e, yardım yardım görebilirsin ya da böyle bir konuma e, geçebilirsin, bir üst, üst seviyeye yükselebilirsin. Ha ben burada evet büyük bir değişiklikten geçiyorum. Örneğin ben de buraya e, yeni bir kanalıma geldim. İnşallah İmparatorun gücüyle, kendi kartımın gücüyle burada da e, kanalımdaki gösterdiğim o başarıyı alır Rabbim bana nasip etsin. Sizlerin sayesinde göstereyim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Şükürler olsun Rabbime. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, dostça kalın. Hoşça kalın.